Ebru'm, seni bekliyorum. Hazırlandım. İnşallah evet dersin. Bir ömür boyu mutlu mesut yaşar geçinir gideriz inşallah.
Ebru abla, heel veel succes. Seni çok seviyoruz.
Mutluluklar Allah tamamına erdirsin.
Seni çok seviyoruz. Seni çok seviyoruz. Ömür boyu mutlu ol inşallah. İnşallah.
Merhaba Ebru, heyecanla seni burada bekliyoruz. İnşallah her şey istediğin gibi olmuştur. Bir ömür boyu mutluluklar dilerim abimle beraber.
Ebru, ömür boyu mutluluklar Lifi. İnşallah mutlu olursun. Çok seviyorsun, çok öpüyorsun.
Mutluluklar.
Seni çok seviyoruz. Kemal abi ve Ebru, inşallah mutlu olursunuz.
Ömür boyu mutluluklar dilerim Ebru ve Kemal.
Ebru abla hayırlı olsun. Allah tamamını erdirsin. Seni çok seviyoruz.
Ebru abla, inşallah çok mutlu olursun. Seni çok seviyorum.
Ebru abla, inşallah çok mutlu olursun. Allah tamamını erdirsin. En ik hoop dat het nog een surprise blijft. En als je nog niks door hebt.
Ebru abla, seni çok seviyoruz. İnşallah hep mutlu olursun.
En evet de.
Benim arkadaşım, inşallah hep mutlu olursun. Seni çok seviyorum.
Kuzum, inşallah ömür boyu mutlu olursun. Seni çok seviyorum.
Ebru'cum, kaç gündür senin için hazırlanıyoruz. İnşallah beğenirsin. Heyecanla seni bekliyoruz. Çok çok mutlu olun. Seni ve abimi çok seviyorum. Allah sizi hiç ayırmasın.
İyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, ömrümün son nefesine kadar hayatımda olmanı istiyorum. Benimle evlenir misin?
Evet.
Şöyle beklemiyordum. Ben bir günü beklemiyordum. Ama içime şöyle bir kuşku tuttuydu. Bu telefonumu açmayınca dedim biraz <laughs> geldiydi. Ik had zoiets van, hij plant iets. Hij plant iets gewoon. Hani bir şey yapıyor. Dat is het.
Açan da belli olacaktı çünkü video belli ediyordu. O yüzden bir şekilde görecek.
Ama bunu düşünmediydim yani. Ik had echt iets saais verwacht. <laughs>
Korona olduğu için mi?